Avrupalılar.
Şimdi burada çok gelen bir soru var. Bu benim bilmediğim bir konu. Daha doğrusu hiç üzerinde çalışmadığım, okumadığım, etmediğim. Doğu Türklerinin gözleri çekik, bizimkiler değil, niye o diyorlar. Buyurun efendim.
Fizyonomiye mi giriyoruz şimdi?
Fizyonomiye giriyoruz. Sırayla izah buyuralım. Mesela Sayın Alper Aslan.
Ya.
Mesela Uygur, Kazak, Kırgız, Özbek bunların gözleri çekik ama Anadolu Türklerinin, Azeri Türklerinin, Kırım Türklerinin normal. Kırım çekiktir. Orası kadar değil ama gene çekiktir. Bunun nedeni nedir? Ayrıca Oğuz Türkleri ile Türkistan Türkleri arasındaki isim farkı nedir? Anlamadım bu kısmı. Evet, bunlar niye benzemiyorlar?
İsim farkı nedir? İsim mi şey mi acaba?
Anlamadım. Şu göz kısmını şey yapsan.
Şimdi özellikle ben şu kitap benim için çok enteresandı. Birazcık modern tarihe dair ama eskiyi de anlatıyor. Sincan, Çin'in Müslüman, evet çok bu özellikle şey bilirsiniz, Routledge çok güzel bilimsel kitaplar çıkartır.
Aa, enteresan o. Enteresan bu kitap.
Bu kitapta mesela o döneme dair fizyolojik, fizyonomik yazılan şeyleri,
Ha ha. Konuşurken kitabı göstermedik.
evet kitabı
Şöyle yapalım.
Şincan.
Sincan, Chinese Muslim for evet, Michael Dillon'ın Chinese Muslim for Northwest dediği neresi oluyor bunun?
Michael Dillon diye bir yazarın Kuzey Batı, yani tam o şey bölgesi, şu anda olan bölge.
Ne taraf? Olan bölgeyi kastediyor değil mi?
Evet.
Evet.
Şeyi de söyleyelim dedim, unuttuk.
Yani Çin'in Müslüman uzey kuzeybatısı.
Evet. Yani affedersin.
Sincan.
Hmm.
Basında da sık şey yapılıyor. Çinliler o bölgeye 1884'te işgallerinden sonra Şincan, yeni topraklar adını veriyorlar.
Oo, güzel kitap bu.
Evet.
Fakat bizim için oranın ismi Doğu Türkistan'dır.
Frontier. Evet.
Yani
Şarkı Türkistan. Fakat şey enteresan. Rabia Kadir konuşurken Doğu Türkistan diyor. Orada Doğu kelimesi var mı? Yoksa bizden mi etkilendi?
mesela kendilerine 1933'te ve daha sonra 40'lı yıllarda kurduğu devletlere Şarkî Türkistan'ı kullanıyor.
Şarkı Türkistan'dır.
Ama tabii etkilenme de vardır. Yani Türkiye Türkçesinden mutlaka etkilenmişlerdir.
Türkiye çok etkiliyor, evet.
Yani çünkü artık günümüzde de televizyon vasıtasıyla çok rahat o kelimeler kazanılıyor.
Hı hı.
Çünkü daha önce Şarkî Türkistan diye.
Etkileniyor tabii ki.
Yani biz de yakın zamana kadar Doğu demiyorduk, Şarkı diyorduk.
Evet. Evet.
Yani derken.
Gelelim çekik gözlere.
Çok güzel bu.
Çok isterseniz size bırakayım onu.
Bir kopya alayım şundan.
Şey yaparsınız.
Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle. Özellikle dönemin kaynakları Hunları ve Türkleri, Türk kavimlerini tarif ederken şunu anlatıyorlar. Çekik gözlü, geniş alınlı, Yüzlerinde şey yok, kıl yok. Çinlilerde, yani Çin ve Türkleri ayırmak için Çinlilerin yüzlerinde kıl var, yani sakal var. Türklerin sakalı yok diye tarif ediyor. Bu milattan önce 700'lü yıllardan başlıyor. Yani Türk ve Çinlileri ayırmak için kullanılan bir şey. Çekik göz ikisinde de var ama birisinde saç var, birisinde yok yüzde. Kafa derisine gelince Çinlilerde uzun saç var, Türklerde sadece şurada tüy var. Böyle bir fizyonomik tarif yapıyorlar. Ondan sonraki dönemlerde özellikle Hunları anlatırken bu işte eski şeyler, İskitler, Herodot'un tarifleri devreye giriyor. İskitlerin tabii ki Türk mü değil mi bunlar tartışılıyor hala. Ama yani en eski şeyler hani Yunan kaynaklarında Türk kabilelerin bazıları Türk kabul ediyor, bazıları etmiyor, bazıları Göktürk'tür diyor, bazıları değildir diyor.
Hı hı.
Ama orada da benzer fiziksel tarifler var. Sonra batıya doğru göç ettikçe bunlar, evet, batıya doğru göç ettikçe, gittikçe Fars yani İranlılarla, bölgenin insanlarıyla karışıyorlar.
Türk tepini diyorsunuz. Evet. Hı.
Kuzey Hindistan'la karışıyorlar ve fizyolojik olarak daha az çekik gözlü olma ve da kıl açısından da kıllanma <laughs> durumu söz konusu oluyor.
Kıllanma.
Yani bu hani benim anladığım şey bu. Yani kıl ve göz meselesinde böyle bir durum var.
Göz yuvarlaklaşıyor ve kıllanıyorlar. <laughs> Çok güzel.
Evet. <laughs> Çok basit anlattım ama
Çok güzel ama.
Ya tabii coğrafya boyunca evliliklerin önemli bir rolü var. Bir de tabii coğrafyanın da, yani Türkiye'nin bugün batısıyla Karadeniz'de yaşayan insanların da fizyonomileri farklı.
tamam.
Yani coğrafyada yapıyı etki ediyor.
Etkiliyor.
Yani asırlarca aynı coğrafyada yaşayan insanın daha farklı hale geliyor. Yani Türkiye'de bile bunu görebiliyorsunuz. Yani onun çok önemli bir rolü var. Fakat işte bu İskitler
Çok güzel ama. Göz yuvarlaklaşıyor ve kıllanıyorlar. <laughs> Çok güzel. Evet.
<laughs> yani bu İskitlerin vesaire de tabii o milattan önce 700'lü yıllarda çok büyük bir coğrafya hükmedi İskitler. Asya'dan Avrupa'nın ortalarına kadar gelen bir coğrafya. Yani tam ispatlanmış bir durum değil bunlar. Türk mü değil mi? Çünkü tarihin en eski kavimlerinden birisi. Yani muhtemelen belki o İskit devletinin içinde Türk kabileleri vardı. Belki yönetici sınıf Türktü. Tam fazla teferruatını bilmediğimiz konulardan birisi.